Merhaba, bugün size ne yazık ki eğlenceli dakikalar yaşatamayacağım. İçiniz zaten kapanmışsa siz kapatın kanalı. Daha dayanıklı olduğunuz bir zaman açıp izlersiniz. Hafta boyunca medyadan, sosyal medyadan izlediniz. Belki trollerin asosyal medyasından da nasibinizi aldınız. Komşu program Kogito gayet güzel bir özet yayınladı az önce. Ne anladık bütün bunlardan? Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ta önceden belirlediği hedefleri yok etmek için harekat başlatmış. Harekat 10 Şubat Çarşamba günü yoğun bir hava bombardımanıyla başlamış ve birçok hedef imha edilmiş. Kim diyor? Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Bu arada 3 Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu hayatını kaybetmiş ama 50 küsur PKK'li de öldürülmüş.
Gara operasyonu bir rehine kurtarma operasyonu değil. Orayı, Gara bölgesini PKK unsurlarından temizleme operasyonu. Fakat operasyon sırasında
Ya böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey olamaz. Ahmet Bey.
neden?
1875 kilometre kare alanı oraya inen 300 tane özel kuvvet unsuru temizleyemez.
O zaman siz rehine kurtarma
Yani harekat sınır... Evet, harekat kısıtlı bir harekat.
operasyonu mu olduğunu düşünüyorsunuz?
Bu tür operasyonlara surgical operasyonlar denir. Ve bu operasyonun hedefi bellidir.
Bu harekatın ilan edilmeyen bir hedefi daha varmış. O da yıllardır PKK'nın esir tuttuğu 13 polis, asker ve MİT mensubunun kurtarılmasıymış. Maalesef başarılamamış. PKK onları kafalarına kurşun sıkarak şehit etmiş. Tanık, canlı ele geçirilen 2 PKK mensubu. İnanmıyorum. İnanmamak için kanıtım var mı? Yok. Ama aklım var, tecrübem var. Önce aklımın ve tecrübemin sesi diyor ki, 1. Hava hücumuyla başlayan harekatta önceden tespit edilen hedefler başarıyla tahrip edilmişse o hedeflerin içindekiler sağ mı kalır? Irak Savaşı'ndan hatırlayın, güdümlü füzeler sığınakların içine girip orada patlıyordu. Büyük bir olasılıkla mağaralara da aynı şekilde füzelerle saldırılmış olmalı ki Baybakan hedeflerin başarıyla tahrip edildiğini söyledi. Büyük bir olasılıkla 13 yurttaşımızı kendimiz vurduk. Aynen 1974 Kıbrıs Harekatı'nda Kocatepe muhribimizi kendi jetlerimizle vurduğumuz gibi. Ardından komandolar inmiş araziye. Sanırım onlara ceset saymak düşmüştür artık. Bu arada 13 vatandaşımızın cesetlerine de ulaşılmış. İşte tam bu noktada MİT filan girer devreye. Bu vatandaşlarımızı PKK öldürmüş olmalıdır. Tanık şart mı? İlle de şartsa uydur uydurabildiğin kadar. Canlı ele geçirilen 2 PKK mensubu itiraf etmişmiş. Bu itirafın tanığı yine silahlı kuvvetler.
3. Ve bu resmi gerçeğin açıklanması bile tam olarak yapılmadan B planı devreye giriyor. 14 Şubat gece sabaha karşı 40 ilde HDP teşkilatına yönelik eş zamanlı operasyonlar, 718 gözaltı. Asıl hedef AKP iktidarının baş engeli HDP. Tam da böyle bir anda HDP'ye ne yapsan yeridir. CHP'nin sesinin çıkmayacağı zaten bellidir. Nitekim CHP hemen şehit edebiyatının arkasında katliamı soruşturacağını milli yası ilan ediyor. Olayın soruşturulmasını isteyen Ömer Faruk Gergerlioğlu ve Huda Kaya'yı yalnız bırakıyor. Çok mu zor gerçeği ortaya çıkarmak? Hayır. Tam tersine çok kolay. 13 yurttaşımızın cenazesi ailelerine verilmeden önce yansız bir inceleme yapılsın yeter. Bu insanların ölüm nedeni acaba kafalarına sonradan da sıkılmış olabilecek kurşunlar mı yoksa başka bir şey mi? Bir füze infilakı ondan doğmuş olabilecek basınç filan. Peki eğer kurşun ise acaba ne zaman sıkılmış? 10 Şubat'ta mı? 13 Şubat'ta mı? Ayrıca mermi çekirdeğinden belli olur nasıl bir silahtan çıkmış. Bu silah Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde var mı? Açıkçası ne malum bu 13 kişinin hava saldırısında öldürüldükleri halde kafalarına PKK süsü vermek için sonradan birer kurşun sıkılmadı. Tabii bu araştırmanın da güvenilir bir kaynak tarafından yapılması şart. İş Türk Silahlı Kuvvetlerine kalırsa sonuç şimdiden belli. Kim olabilir mesela? Mesela şu anda Türk Tabipler Birliği Başkanı olan Şebnem Korurtürk Fincancı, yanlış hatırlamıyorsam yıllarca adli tıpta çalışmıştı. <laughs> Diyebilirsiniz ki ama o da karşı taraf. Hayır. O ve Türk Tabipler Birliği karşı taraf değil, gerçekten bilimden taraf. AKP işgalindeki devlete karşı olmak, çaresiz olarak herkesi taraf olmaya zorluyor. Hem Tayyip Bey de herkesi zorlamıyor mu tarafınızı seçin diye? Amma da komplo teorisi üretmişsin demeyin. Bu gibi olayların 1996 Güçlü Konak katliamında olduğu gibi nasıl önceden tezgahlandığı ya da Pınar Selek rezaletinde olduğu gibi bir gaz patlamasından PKK katliamı üretilmesi gibi bir dizi olayın tanığı olduk. Nasıl düşünseydik? Bir iki başka noktayı da açıkça söyleyeyim sırası gelmişken ve herkes de bu noktalarda tarafını belirlemeye çağırayım bari. <laughs> Tayyip Bey'den geri mi kalacağım? Devlet söylemi bizi bağlamamalı. Erdoğan'ın zorlamasıyla körüklenen savaşta ölenler, Türk olsun, Kürt olsun bizim çocuklarımız. Onlar şehit falan değil. Pisi pisine ölmüş Niyazi.
Birilerinin çıkarları uğrunda gencecik yaşta hayattan koparlar ana baba kuzuları. Artık çocuğum da diyemiyorum, zira torunlarım o yaşa gelmek üzere. Yazık, günah. Türk, Kürt, Ermeni, Rum pekala barış içinde yan yana yaşayabilecekken birbirlerine silah çekmeye, ölmemek için öldürmeye, öldürdükçe de bir kan davasının parçası haline gelmeye zorlanan insancıklar. Bu kan davasını körükleyenleri teşhir edelim el birliğiyle. Onların sonunu getirecek ortak adımımız bu olmalı. Sonuç 1. 13 yurttaşımızın nasıl katledildiği yansız bir araştırmayla ortaya çıkarılmalı. 2. Eğer bunun bir tezgah olduğu anlaşılırsa tüm sorumlulardan hesap sorulmalı. Olmayacak duaya mı amin? Amin. Sahip çıkılırsa olmayacak dua yoktur.
Çarşamba günü millete sesleniş konuşmamı izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Sizlere birçok güzellikleri orada takdim edeceğim.
Erdoğan geçtiğimiz pazartesi çarşamba gününe randevu vermiş, bir müjde açıklayacağını söylemişti. Sonrasında o açıklama gelmedi.
Sözde çarşamba günü Erdoğan çıkacak, medyaya açıklama yapacak. Biz kahramanız, biz şöyleyiz, biz 13 kişiyi kurtardık. Hedef bu değil mi? Hedef buydu. Davulla zurnayla rehine mi kurtarılır Allah aşkına ya?
Evet, Tayyip Bey 15 Şubat'ta bir ulusa sesleniş konuşması yapacağını ve mutlu haberler vereceğini duyurduğunda biz de merak etmiştik. Acaba Marmara'da zengin doğal gaz kaynakları mı bulundu yoksa Ay'a Hazerfan Çelebi mi indirildi diye. Meğer hedef buymuş. Karayılan bin parçaya bölünecek, rehineler kurtarılacak ve bir zafer daha ilan edilecek. Ama ters tepti işte.
Gara operasyonu bir rehine kurtarma operasyonu değil. Orayı, Gara bölgesini PKK unsurlarından temizleme operasyonu. Fakat operasyon sırasında
Ya böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey olamaz. Ahmet Bey.
neden?
1875 kilometre kare alanı oraya inen 300 tane özel kuvvet unsuru temizleyemez.
O zaman siz rehine kurtarma
Yani harekat sınır... Evet, harekat kısıtlı bir harekat.
operasyonu mu olduğunu düşünüyorsunuz?
Bu tür operasyonlara surgical operasyonlar denir. Ve bu operasyonun hedefi bellidir.
Ve hemen yenilgiden zafer üretmek için kollar sıvandı. Hain PKK'ye onun içeride hatta meclisteki uzantısı yok ederek kendi bekaları için asıl büyük tehlike olan HDP'yi düşmanlaştırmak, yalnızlaştırmak ve yok etmek. Ondan sonra seçime girip gül bahçesi bir çoğunlukla durmak yok, yola devam. Bunu sağlamak için sadece HDP'ye saldırmak yetmiyor. Onlara yapılan kanunsuzluğa karşı çıkacak partileri, kurumları ve bireyleri de korkutmak gerek ki kimse onları savunmaya cesaret edemesin.
Bu hesapta tutmadı. CHP her zamanki gibi vatan, millet, kahraman, şehit, kahpe düşman edebiyatından geri durmamakla birlikte katliamdan Erdoğan'ı sorumlu tuttu. Akşener de aynı şekilde.
Utanmazlar, yüzsüzler PKK'nın değil, iktidarın hesap vermesi gerektiğini ileri sürüyorlar. Sırtını PKK'ya, YPK'ya dayayan, terörist cenazelerine katılan, icazetli Kandil ve İmralı'da alan hainlere milletvekilliği haramdır görüşündeyiz.
718 yöneticisi gözaltına alınan, kapatılması için ilk adımlar atılan HDP'yi önce meclis dışına sonra da toplum dışına itmek için ellerinden geleni yapacaklarına hiç kuşkum yok, sizin de olmasın. Başarabilirler mi? Keşke bu soruya imkansız diyebilseydim. Bunu başarıp başaramayacakları toplumsal tepkiyle ters orantılı. Tabii başta diğer muhalefet partileri olmak üzere şu anda demokrasiye sahip çıkmanın HDP'ye sahip çıkmak anlamına geldiğini ne kadar anlayabilir ve ne kadar güçlü tepkiler gösterirsek o kadar imkansız olacak faşizm cephesinin hayallerini gerçekleştirmesi. Bunu beceremezsek son pişmanlık fayda vermeyecek. Sırat Köprüsü'nden önceki son çıkış mı? Korkarım öyle.
Vatan evlatlarını kurtarmak için başbakan olarak ya da cumhurbaşkanı olarak ne yaptınız?
Bu kardeşlerimizi nasıl bu terörist alçakların elinden kurtaracağız? Hep bunun hesabını yaptık. Çok uğraştık. Ama gel gör ki bunu başaramadık.
Devlet isterse bir hafta içerisinde bu çocukların kendi ailelerinin yanlarına gelebileceğini çok iyi biliyorlar. Bu aileleri önemsemeleri için bu çocukların ölmesi mi gerekiyordu?
13 kişi 4 yıldır PKK'nın elinde bulunuyor. Bu ailelerden 5 kişinin ailesi bugün grubumuzda ziyaret ettiler. Bizimle birlikte diğer partilere de gittiler. Kimi partilere daha doğrusu. Aileler şunu söylüyor. Biz 4 yıldır çeşitli girişimlerde bulunduk. Gitmediğimiz, çalmadığımız kapı kalmadı. Hükümet nezdinde de görüşmeler yaptık ama çocuklarımızın durumlarıyla ilgili sağ salim bizimle kavuşmalarına dair bir adım atılmadı diyorlar.
Ya maazallah. Ya maazallah. Ya maazallah 15 Temmuz başarılı olsaydı. Affedersiniz ama deminden beri ne anlatıyoruz? İşte aynen bunlar olacaktı. Zira her şeyin bir tek kişinin keyfine bağlı olduğu rejimlerde sonuç hep aynıdır. Sadece o tek kişinin adı Tayyip değil Fethullah olacaktı. Seçin, beğenin bakalım. 40 katır mı, 40 satır mı?
En ağır koşulların bile içimizi kabarttığı anlarda öyle şeyler <laughs> yaşanıyor ki gel de öznesini anma. Buyurun, Yavuz Hırsız yine iş başında.
Bay Kemal utanmadan, sıkılmadan 13 şehidimizle ilgili olarak bunun sorumlusu Cumhurbaşkanı'dır diyorsun. Ya sen ne yüzsüzsün ya. Sen de yüz var mı ya? Terbiyesiz herif.
İnsafın kurusun. İnsafın kurusun. Hem ağzına gelen hiçbir hakareti esirgemiyorsun, sonra da daha erken davranıp hakaret ettiğin kişiye karşı hakaret davası açıyorsun. E pes. <laughs> Yine de eğlenceli bir video montajıyla kapatalım.
PKK'nın bir kısmı 5 yıl önce, bir kısmı 6 yıl önce kaçırdığı bu kardeşlerimiz bu teröristlerin ellerinde esirdi.
Bölücü terör örgütünün kaçırıp alıkoyduğu vatan evlatlarına esir demek halkın ağzı değil, hiyanetin, hüsranın, husumetin ağzıdır.
Bakın tembel Fahrettin Altun nasılsa kimse fark etmez diye eski depodan bir metni alıp koymuş patronun önüne. Sonuç?
Sosyal medya dili gençlerimiz arasında geçerli bir yazı diline, iletişim diline dönüşüyor.
Sosyal medya dili gençlerimiz arasında geçerli bir yazı diline, iletişim diline dönüşüyor.
Anlamsız kısaltmalar, aralara serpiştirilen yabancı kelimeler, bozuk cümleler, saçma ifadeler günden güne sıradan hale geliyor.
Anlamsız kısaltmalar, aralara serpiştirilen yabancı kelimeler, bozuk cümleler giderek sıradan hale geliyor.
Dilimizi kısırlaştıran, nesiller arasındaki iletişimi yok eden, Türkçeden ziyade nevzuhur bir kuş dilini andıran bu çürümeye dur demek mecburiyetindeyiz.
Dilimizi kısırlaştıran, nesiller arasındaki iletişimi yok eden, Türkçeden ziyade nev zuhur bir kuş dilini andıran bu çürümeye artık dur deme zamanı gelmiştir. Sosyal medya dili gençlerimiz arasında geçerli bir yazı diline, iletişim diline dönüşüyor.
Sosyal medya dili gençlerimiz arasında geçerli bir yazı diline, iletişim diline dönüşüyor. Anlamsız